Ahir zamanda Müslüman Müslümandan maalesef çok incinmektedir. Allah Azze ve Celle de ezelden bunu bildiğinden dolayı tedbir almaktadır ve Hucurat suresinde ve la tecessesü diye bir emri ilahi vardır. Duydunuz mu hiç? Ve la tecessesü. Tecessüs yapma. Casusluk yapma. Ne demek tecessüs? Kimsenin ayıplarını araştıramazsın demek. Filanca biri içki içiyordur, aşikarane içiyordur, ayrı bir konu. Filanca birini marketten çıkarken gördüğünü, içki içtiğini de belki biliyorsun. Ama utancından dolayı içkiyi gazete kağıdına sarmış. Onun yırtmadığı gazete kağıdını sen yırtamazsın. O adamda yaptığının bir mahcubiyeti var mı? Var. Senin araştırıp detaya girmen haramdır. Sen o adamın yırtmadığı kağıdı yırtmaya çalışırsan, o adamın ayıbını toplumda bulaştırmaya çalışırsan o adam daha arsız bir hale gelecektir. Ve toplumda baş edilmez bir noktalara gidip belki de kendisini ispatlayabilmek için günahını daha da aşikarana yapacaktır. Doğru mu? Doğru. O yüzden vela tecessüs. Asla ve asla o adamın içkinin üstüne sardığı gazeteyi sen yırtamazsın. Sana ne bundan? Şu hadiste söyleyeyim geçmeden. Hadiste diyor ki fitne uykudadır, uyandırana lanet olsun. Lanet ediyor. Yani sen o adam üstünden olmadık bir şeyi uyandırırsan, etrafta gevezeliğe düştüm diye birilerine o yırtılmadık gazeteyi yırtıp içinde de bu vardı dersen bir fitne uyanacak mı? Uyanacak. Hadis diyor ki sana lanet olsun diyor. Bunlar toplumu inanılmaz bozan şeyler. İnanılmaz bozan.